What's up yo? Nasılsınız arkadaşlar? Evet, çok uzun zaman oldu. beş ay oldu video çekmeyeli. Şu an bayağı heyecanlıyım. İlk video çektiğimdeki kadar yani neredeyse heyecanlıyım. O yüzden bu videoda birkaç tane gaf olacağından eminim. Neyse. beş ay boyunca çalıştım. Çalıştım ve kazandığım paranın bir bölümüyle GoPro yedi aldım. Black. Black dedikten sonra telefonun beni gıcık ettiğine farkına vardım. O yüzden onu köşeye attım. Bir de geriden geliyor, iyice sinirimi bozdu. Oraya gözüm kayıp duruyor falan, konuşamıyorum. Neyse, onu attıktan sonra aramızdan böyle kara kedileri çektikten sonra tekrar biz bizeyiz. Bu tabakta şeffaf ravioli sunacağız. Şöyle etrafına blanch edilmiş ıspanaklar koyacağım. Ortasına domates sos. Onun içine terelerim var. Tereleri havyar haline getireceğim. O havyar haline getirdiğim tereleri domates sosunun üzerine böyle hafiften serpiştireceğim. Kırmızının üzerine renk, e, yeşil bir ton vereceğim. Yine kırmızının üstüne nar ekşim var burada. Has nar ekşisi. O nar ekşisinin içine damlatacağım. Ve hafiften de bir siyah ton vereceğim. Sonra ıspanağın üzerine, blanch edilmiş ıspanağın üzerine şeyleri dizeceğim. Şeffaf raviolilerimi dizeceğim. Raviolilerin içine de ravioliyi de bir türlü düzgün söyleyemedim. Cidden heyecanlandım ya. Kalbim falan hızlanmaya başladı. Kamera da yeni ya. Böyle büyük başlangıç yapmak istedim. Bu videoyu kanalın en iyi videolarından yapmak istiyorum zaten. O yüzden bunda biraz emek var. Beklentinizi de yükselteyim en başta. Pancarı şeffaf raviolinin içine koyacağım. Onu da işte ıspanakların üzerine dizeceğim şeffaf raviolileri. Üzerine de e, normalde millet parmesan chips yapar. Yani parmesan tuile yapar. Ben e, İzmir tulum peyniri tuile yapacağım. Üzerlerine dizeceğim. Hafiften örtü gibi kapatacağım. Az kalsın vuruyorduk yani. Çok fena bir yemek yapmayı düşünüyorum. Yani güzel bir tabak yapmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Ee, şimdi videoya ilk başta parmesan tuile yaparak başlayacağım. Parmesanı parmesan tuile mi dedim ben? İzmir tulum peyniri tuile yaparak başlayacağım. Huh. Tulum peynirimizi şöyle koyalım. Şöyle dağıta dağıta hafiften kalın olması gerekiyor. Ya açıkçası bunu tulum peynirle daha önce hiç denemedim. Ama olacağını düşünüyorum. Yani tulum da parmesandan çok farklı bir peynir değil dersem linç edilir miyim bilmiyorum ama tulumu birazcık kurutup birazcık da böyle toz haline getirdiğinizde bana parmesan gibi andırıyor bana parmesanı ya. Neyse. Bu olana kadar ben bir etrafta dolaşıp geleyim. Arkadaşlar bunu yaptım. Tulum peynirleri ilk defa denediğimi söylemiştim. Sanki biraz daha e, aralıklı koymam lazımmış şeyleri. Zaten çıtır çıtır oldu fark ettiğiniz gibi. Şöyle kırayım mı?
Ya şöyle şekil falan da verebiliyormuşsunuz. Yani şöyle şekli verip içine de bir şeyler dizebilirsiniz. Veya tulum peyniri taco hesabı falan. Yani böyle saçma şeyler deneyebilirsiniz. Şimdi ikinci aşamada tabakta altına domates sos koyacağım demiştim. Domates sosu yapacağız. Zeytinyağımızı veriyoruz. Arkadaşlar şöyle soğanlarımı falan önceden doğramıştım. Mizanplasımız hazır zaten. Tertemiz akıyoruz yani. Beklemek yok. Arkadaşlar bunlar kıvama geldi. Ben şimdi bir sarımsak veriyorum. Bu arada standart reçeteyi videonun altına koyacağım. Ama videoyu paylaşır paylaşmaz değil. Videoyu paylaştıktan bir süre sonra. Arkadaşlar ne lazım bunlara şimdi? Birazcık şeker lazım. Zeytinyağı kullandık, soğan kullandık. Sirke kullanıyoruz. Yani burada birazcık şeker kullanmamız lazım ki domates de kullanacağız. Asit oranına ayak uyduralım. Attığımız sirke uçsun. Sonra salçayı vereceğim. Salçayı kavuracağız. Bu arada sirke uçtu. Çok yüksek oranda. Salçamızı verelim. Şimdi domatesi veriyorum. Ocak daha fazla yanmıyor mu ya? Son gücüm bu mu kanka? Arkadaşlar bugün videoya başlarken bayağı bir uğraştık. Çünkü alt kattaki doksanına merdiven dayamış amcamız gelmiş benim bu ışıklarımı sökmüş. Daha bugün hem de video çekeceğimin haberini mi aldı bilmiyorum. Biz de buraya yeni sistem yaptık. Bu sefer çift ışık koydum. Birazcık kekik atacağım. Tuzumuz nerede? Ha, burada. Huh. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben buna birazcık su ekleyeceğim. Şöyle. Niye şarjı göstermiyor ya kayıt alırken? Saçmalık değil mi? Neyse inşallah patlamayız. Arkadaşlar bu güzel oldu. Şimdi bunu çekeceğim. Bu arada bakayım peynir şeyimiz kırılıyor mu? Allah, artık kırılmaya başlamış. Güzel kıvama gelmiş. Gıcır gıcır parladı sosumuz. Yeter bu kadar. Sosumuzun kıvamı da lezzeti de kendisi de süper oldu. Şimdi şeffaf raviolinin temellerini atmadan önce tere havyarlarımızı hazırlayacağız. Bu terelerin havyarını yapmak için agar agara ihtiyacımız var. Bu agar agarı tereyi kaynattığımız suyun içine atacağız. Bunların ikisini beraber çekeceğiz. Agar agar iyice iç içe geçecek. Hem agar agar aktive olacak kaynayan suda. Sonra bunları o suya alacağız. Böyle pastörize pipetle veya soslukla tek tek damlata damlata çok soğuk yağın içine atacağız. Onlar düştüğü anda agar agarın e, soğuduğu zaman jelleşme özelliği var ya. Düştüğü anda zaten havyar olacaklar ve tere havyarlarımızı yapmış olacağız. Ama benim bunu yapmak için ilk başta direkt gidip yağı almam lazım.
Ee, bunları koydum. Sebze suyumu hazırlamaya başladım. Bu sebze suyunun içinde ıspanakları da haşlayacağım. Yani ilk başta ıspanakları yapacağız havyardan önce. Bunun içine alacağım. Tamam. Şimdi ıspanakları blanch edeceğiz. Sonra hemen soğuk suya alacağız. Blanch etmek ne? Blanch etmek, ıspanağı açacağım. Ben otuz saniye blanch etmek istiyorum. Kaynar suda otuz saniye bekletip hemen alıyorum buzlu suya. Onların tadını açığa çıkarmış oluyorum ve soğuk suya aldığım için hemen şok oluyor ve diri ve rengi mesela şu an mesela şu an şu ıspanak çok güzel bir ıspanak ya. Bundan daha güzel olacak rengi yaptığımız zaman. Çok iyi. Şimdi aa, biz tere sosunu da bu suyla hazırlayalım. Tekrardan kaynatmak zorunda kalmayalım. Çok akıllıyım ya. Agar agarı bu suyun belli bir kısmına atıp mesela iki yüz mililitre su alacağım ben oradan. iki gram agar atacağım. Ee, o agarı da hani şey videosu vardı ya, kanalda izleyenler bilir. Bal lavaş videosu vardı. O bal lavaşı yaptığımdaki gibi şeffaf bir hale getirip sadece içine hazırladığım harcı koyacağım. Arkadaşlar attım. bir, iki, dokuz, on, yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz saniye benim için yeterli. Arkadaşlar buradan kendime iki yüz mililitre su ayır, ayıracağım. Ee, şeffaf raviolimiz için. Şimdi bunun içine terelerimizi atıyoruz. Evet, attık. Şimdi yapacağımız hareket, bunları çıkaracağız. Kurulayacağız, peçeteye alacağız. Arkadaşlar ne demiştim? Daha güzel olacak demiştim değil mi? Arkadaşlar birazdan bunları fırçayla zeytinyağı süreceğiz. Ama o zeytinyağına limon ve tuz atacağım. Hafiften karıştıracağım, böyle güzel bir aroma vereceğim. Onlar da ıspanağa güzel bir aroma verecek. Arkadaşlar şunları şöyle kurutalım. Bunları burada kaynattığımız için de haliyle şeffaf raviolimizin hamuru çok daha lezzetli olacak. Şunları da aldık ama hiç kullanmadık. Arkadaşlar bu arada peynirler var ya, efsane oldu bakın. Çat çut kırılıyor. Tadı da o kadar iyi ki az önce denedim. Ya ben onun içinden bunu aldıysam, bu kaygan şeyi aldıysam ben Japon olmuşumdur abi. Ben standart bir uzak doğulu kadar güzel chopstick kullanmaya başlamıştım. Çünkü tempuranın başında yağın içine bunları daldırıyorduk sürekli. O yüzden elim fena alıştı.
Şimdi içine bunun domates sosumuzu dolduracağız. Şöyle sıvısını güzelce atalım. O iş tamam. Devam. Bunları sebze suyuna atacağım. Sebze suyuna içine attıktan sonra içine birazcık xantham gum ekleyeceğim. Yani bundan ekleyeceğim. Bu e, bizim karışımımızın kıvamını arttıracak. Sonra bunları çekeceğim. Sos haline gelmiş olacak. Ama ondan önce tere toplarını yapmamız gerek. Şimdi burada toplamda kaç litre olduğunu bulacağım ilk başta. Toplamda beş yüz mililitre var. Biraz daha. Evet, mükemmel sonuca ulaştık. Şimdi bunların içine yüz mililitre var değil mi? bir buçuk gram agar ekleyeceğiz. Genelde yüzde bir. yüz mililitreye bir gram kullanılıyor. Ah, içine bunları koymayı unutmuşuz. Big mistake. Agarımız aktive oldu. Arkadaşlar renk çok iyi oldu cidden ya. Hastasıyız. Şimdi sosumuzu yapma zamanı. Bu arada sebze suyu, ceviz. Hmm, sebze suyun tadı bayağı iyi oldu. Şimdi bunun içine kim kaçlık kaşık bu? Just a pinch kaşığıyla sodyum aljinat attım. Tahmin ettiğim gibi su biraz fazla geldi. O yüzden bir pinçi iki pinçi arttırıyorum. Evet, az önce silah attılar. Essela diyoruz. Yine mevzular mevzular orta mahallede. Arkadaşlar gelin şöyle bir sosun kıvamına bakalım. Bence sosun kıvamı şu an yeterli. İstediğim gibi. Tadı da iyi. Hiç sıkıntı yok. Soft güzel bir tadı var. iki yüz mililitre sebze suyumuz var. Bunu şeffaf raviolimizin hamuru yapacağız. yüzde bir kullanıyorduk agarı. Yani buna iki gram koyacağız. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunu çekeceğiz.
Az önce bir hata yaptım. İçine yüz mililitre de su koymam gerekiyordu. Şimdi suyu koyup bir gram daha agar ekleyeceğim. Çünkü insanlık hali unutmuşuz. Kaynarken durmadan çırpıyorum. Onu yeterince çırptık. Gelin şöyle bir tabak hakkında konuşalım. Bunları şöyle şöyle şuralara yapıştırmayı düşünüyorum sosun üstüne. Bahsettiğim olay şu. Şöyle sıkacağım biraz. Sonra şlak diye şöyle alnının çatına yapıştıracağım. Bahsettiğim mevzu bu. Sonra bunu böyle çıkaracak. Çat diye yiyecek. Mis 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 mis. Bu kaynadı. Yeterli. Şimdi bunu sürahinin içine alacağım ama ilk başta içindeki köpükleri alacağım. Çay süzgeci adamdır ya. Şimdi bunu şeffaf hale getirmek için ince şekilde jelleştirmemiz lazım ki şeffaf olsun. O yüzden bunu borcama döküyorum. Sonra borcama döktükten sonra dondurucuya atacağım. Dondurucuda beş dakika beklemesi kafi zaten. Evet, geldik. Bardak aldım. Bardağı niye aldım? Çünkü yuvarlak şeklinde kesebilmek için bardağa ihtiyacım var. Bastırdım. Arkadaşlar buraya döktüğünüzde ince olması lazım. Kalın olursa bazıları şöyle bastırdığınızda kırılabilir. Bakın bu kırılmıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben bunu şimdi fotoğraf çekmem mi? Arkadaşlar fotoğraf çekerken saçma bir şeyle karşılaştım. Yapay zeka elimdekine çiçek olarak algıladı. Aslında şimdi düşündüm de bu üç taneden sonra başka koymasam mı diye mantıklı geldi. O yüzden duruyorum. Şunları şöyle yiyeyim bari. Hmm. Arkadaşlar domates sos, pancar ve sebze suyu hamurumuz da cidden yakışmış. Ispanak falan da devreye girince, bunlar da devreye girince uçacağını düşünüyorum. Tabağı böyle tasarlamamın sebebi ilk başta aklıma gelen ee, pancar dedim ki şeffafın içine güzel gözüküyor, mor bir şey. Pancarlı ne güzel gider diye düşündüm. Oradan yola çıktım. Ispanak, pancar ve keçi peyniri ve zeytinyağı çok iyi giden bir dörtlü olduğu için ben de gittim keçi peyniri yerine tulum peyniri kullandım. Şu çok büyük sanki. İyi, her şey süper gidiyor şu anlık. Ispanakları ilk başta blanch edip sonra mikrodalgaya atmayı denemiştim. Hatta Instagram'da bir tane fotoğraf paylaştım sonuçlarıyla ilgili. Ama onları bir türlü böyle güzel şekil verdim. Rengini de canlı tutamadım. O yüzden sadece blanch ederek koydum. O fazlalıkları da böyle toz haline getirdim. Şimdi bu tozları da serpiştireceğiz.
Evet. Sanki bu biraz şey oldu. Yanlış bir hamle oldu. Tere havyarlarımızı şöyle gelişi güzel serpiştirmeyi düşünüyorum. Şimdi favori kaşığımı aldım. Birkaç damla has nar ekşisi olan nar ekşimizden damlatacağım. Şimdi bu arada bunların tadı efsane olmuş. Bunu direkt böyle tutabilir mi acaba sos? Tuttu. Bakıyorum. Arkadaşlar bu tabak neden pişmansın diye sorarsanız şu attığım ıspanak tozlarından pişmanım. Biraz tabağa dağınık gösterdiler. Üzerlerine birazcık mor rötuş geçsem diye düşünüyorum. Gizlemek amaçlı. Arkadaşlar tabağı bitirdik. Ispanak tozları hariç beni çok tatmin etti. Onu attığıma pişman oldum. Ama şöyle baktığınız zaman değdi. Uğraştığıma değdi. Arkadaşlar tabağın her tarafı ayrı bir manzara. Şimdi şunun tadına bir bakacağım. Hak ettiğim gibi. Şimdi aldık. Tek lokmamda tabaktaki her şeyden bulundurmaya gayret ediyorum. Böyle tabağı beş saniyede ağzına sıçtım. Şimdi deniyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi bir başlangıç olmuş. Muhteşem ağız tazeleyici. Mükemmel bir başlangıç yemeği olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Çok fresh. Aşırı fresh. Ve sunum çok iyi. Yani alın menünüze koyun yani. Zaten standart reçetesini de koyacağım. Şu an var ya, keyifler tavan. Çünkü verdiğim emeklerin karşılığını aldım. Çok iyi ya. Ve evet, beş ay sonra çektiğim ilk videonun sonuna geldik. Çok aksilikler çıktı. Çok uğraştım. Ama çok hoş bir video oldu. Birazdan videonun süresi bitecek, kapanacak diye korkuyorum. O yüzden hemen hızlıca veda. Hasta pronto chicos. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.